Maşallah. Yavrum bebek gibi ya. Ay parçası. Tam bir afat.
Ya Ökkeş, ne ay parçası, ne afeti? Yakışıklı diyeceksin, yakışıklı.
Erkek, tam bir erkek. Aslan gibi bir delikanlı benim torunum.
Baklavacı ustası olacak.
Hayır efendim, ne münasebet. Gemici olacak. He?
Ya ben <laughs> sizin bebeğe demeyeyim ki.
Sen hangi bebeğe deyin?
Sizin bebeği kucağında taşıyan bebeğe diyeyim.
Senin yatacak yerin yok. Hadi gidelim başımız belaya girmesin.
Dede bak, bugün aldım bu fotoğrafları.
Ne fotoğrafıymış onlar?
Yeğenimin fotoğrafları. Çok yakışıklı değil mi dede? Dayısına çekmiş tabii.
Bu mu şimdi o?
Bu ya. Al bak dede.
Maşallah, maşallah.
Hadi dede ya. Bırak artık inadı. Gel götüreyim seni.
Ne yalan söyleyeyim, baştan sizin Yunanlı olduğunuzu anlayamadım Stella Hanım.
Aslında yarı Türk, yarı Yunan. Yani babam Türk.
Öyle mi?
Stella 12 yaşındayken Atina'ya gitmişler.
İstanbul'da oturuyorduk, Arnavutköy'de.
Aslında ben de birkaç kez İstanbul'a gittim ama Arnavutköy'ü pek bilmiyorum.
Boğaz kıyısında çok güzel.
Başka bir şey var mı Stella?
Yok, hepsi bu kadar. Teşekkür ederim.
Kadir'in de eski nişanlısı Yunan'dı.
Öyle mi? Çok ilginç. Niye ayrıldığını sorabilir miyim Kadir Bey?
Boş verin ya, uzun hikaye. Hadi Niko, oğlunun şerefine.
Oğlunuzun şerefine.
Hadi.
Oğlumun şerefine.
Sonra gene görürsün dede. Hadi gidelim artık.
Gerek aslan torunum.
Sen ne arayın burada kuyu cadısı?
Gelmek için senden izin isteyeceğim. İhtiyar keçi. Yürü Kosta.
Hadi dede. Gel. Ya kahraman! Anam söyle acık yavaş çalsınlar. Bütün Antep'i başımıza toplayacak.
Feride davul zurnanın yavaşı mı olur? Çal, vur, yürü gel.
Bizim bey deydi ki bir torunum olsun bütün şenlik yapacağım deydi.
Çoktandır böyle eğlenmemişti. Hakikaten. Fakat çok gürültülü, zangır zangır yerler titriyor.
Niko Allah aşkına hızlı yürü, çocuk şaşkına döndü.
Korkma oğlum sen. Bak nenelerle dedeler senin doğumunu kutluyorlar.
Şu babamın alacağı olsun ana. Bizim kızlar doğduğunda bir teneke bile çaldırmadıydı. Şimdi erkek torunu oldu ya. Bak o.
Ne diyorsun kızım Allah aşkına, olur mu öyle şey? Bilirsin baban erkeğe kızı değil ayırt etmez Nazire.
Hayır etmez.
Ya dünürlere hava atmaya çalışıyor kızım, bırak alsın hevesini.
Alayım zaten hevesini, şu halına bak. Ben mamaya bakmaya gidiyorum.
Umarım mamayı razı edersin gelmeye. Hadi. Ya Niko hadi ya, ağlıyor.
Hadi abicim neredesin ya?
Deli edecek bu sesler beni.
Ama siz böyle kıpırdarsanız ben sizin tansiyonunuzu ölçemem ki.
İşini bilmiyorsun, suçu bana atıyorsun. Beceriksiz.
Hanımefendi biraz asabidir, kusura bakma.
Hadi oradan. Kimmiş asabi?
Tansiyonunuz 14'e 9 hanımefendi.
Olmaz. En az 20'dir. Bir daha ölç. Hepsi planlı. Bu kız kasten Antep'te doğurdu bu bebeği. Adım gibi biliyorum.
Yani isteyerek mi erken doğum yaptı?
Nikocuğumu kendilerine benzettikleri yetmedi. Memik denen o ihtiyar keçi bebeği de Türk yapmak istiyor.
Ama hanımefendi zaten bebek yarı yarıya Türk.
Sana fikrini soran oldu mu? Beynini yıkayacaklar yavrucuğun. Yunan düşmanı yapacaklar. Neyse ki tam zamanında yetiştim.
Heh, tansiyonunuz 20'ye fırladı.
20? Tabii dedim ben sana.
Hayır. Sinirlendiniz, bu nedenle fırladı tansiyonunuz.
Bana bak, beni büsbütün sinirlendirme.
Geçmiş olsun. Çok ciddi bir şeyiniz yok hanımefendi. Ben reçetenizi hemşire hanımla yollarım.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş işi Mitera?
Hiç iyi değilim. Bebeği bu barbarlardan kurtarmadıkça da iyileşmeyeceğim.
Separakalı, başlama yine. Daha kucağına bile almadın yavruyu. Gelmeyecek misin benimle?
Gelecek, gelecek. Hediye bile aldık Atina'dan.
Çok biliyorsun. Sinir hülasesi.
Yahu kaç tepsi oldu yetmez mi? Koy oğlum koy. Bize de bir evlat geldi sayılır, koy.
Gelecekler şimdi ha.
Senin kayınbaba olacak o herifte kuş kadar beyin yok. Ne lüzum var bütün bunlara?
Bırak kutlasın güzel dedem. Erkek torun başka tabii. Bizim kucağına verdiğimiz üç kızın hiç hükmü yok.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun, hoş gelmişsiniz.
Gafil bu kahraman, gafil. Harp hazırlığı yapacağı yerde ziyafet sofrası kurduruyor.
Ne harbi güzel dedem, sen ne diyorsun gene?
Analı babalı büyüsün.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun, buyurun, buyurun.
O kuyu cadısı ne Antep'e geliyor sanıyorsun?
Ya ne olacak güzel dedem, torununun oğlunu görmeye gelmiştir.
Papazların elinde büyütecek o küçük yavruyu. Aklın sıra beynini yıkayacak. Türk düşmanı yapacak.
Ya bırak güzel dedem Allah aşkına ya. Açtır artık bunları.
Analı babalı büyüsün.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ oldukça böyle bir hainliğe tövbe izin vermem. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım o acuzeyle.
Esin gürlüğüne bak hiç yapmayayım Memiş. Söylediklerin hep lafta kalıyor, hep lafta.